Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde sizlerleyim ve bugün Super 7 yapacağız. Ama yani verdiği ödül çok iyi abi. O yüzden Super 7'ı yapacağız. 88 numaralı Mustang RTR'ı veriyor. Bunları böyle pataküte şimdi inşallah güzel bir şekilde yaparız ama bazıları zorlasın ve farklı olsun lütfen. Tek ricam bu. Hadi abi hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şu 88 numaralı Mustang RTR'ı garaja indirelim. Uf, nasıl beyaz beyaz gözüküyor ha. Uçacağız buradan o zaman. Evet. Uç Aston uç. Peki canım. Söz dinlerim. Bir yüksek bahis kadar zorlayıcı olmuyor normal Super 7 ama bazı görevler ucundan bir kök söktürür gibi oluyor yani. Bir yanaktan makas alıyor arkadaşlar. Ya bütün görevler öyle olsa keşke. Zorlasın abi. Çok basit olmasın. Ya mesela bazen diyor ki şimdi 417 eyvallah da bu kadar gerilttiriyor abi seni. Altında çılgın bir araba var. Orada hedef koyuyor abi 150 metre. Yapma böyle şeyler. Fly Aston fly. Güzel. Güzel. Hiç zaman kaybetmeyelim. F1 GT. Yılan yılan. Görüntüye bak. Yerle bir araba. Nasıl devir çeviriyorsun oğlum? Şuna bakar mısın ya? Bu araçta arkadaşlar, bilmeyenleriniz varsa aracın tam ortasında oturuyorsun. Yani sağ veya soldan direksiyon şeklinde değil, direkt ortadan. İvmelenme psikopat, çok iyi araba ha. Dışarıdan biraz daha fazla çığırtıyor, dışarıdan izleyelim. Göreve hiç bakmadım bile, biliyor musunuz? Güzel, 1 dakika 10 saniyede varış yerine ulaşacağız. Bak gördün mü abi, işte bunları istiyorum ya. Yani hafif ucu ucuna bir durum olacak muhtemelen. Ondan geriye saysın. Abi rahatsızım işte, ne yapayım, öyle istiyorum. Say oğlum. Heh. Bak yani çok yakın da olsak finish abi. O minik stresi damarlarımızda hissetmek istiyoruz. Hadi devam.
Hadi bakalım Centenario. Skill points diyor ama 24 saniyeden kısa süre içerisinde hedeflenen bölgeye ulaş diyor. Pek de skill points değil bu yani. Beni strese sok oğlum. Hadi uçalım. Kendimizi strese sokalım abi o zaman.
In 400 meters, turn right.
Hı. Kendimize abi şey yapalım. Challenge yapalım. Bak abi süreye.
Turn right.
Bak. Cillop abi. 4 saniye kala bitirdik. İşte bu. Adam bizi sokmuyorsa strese biz kendimizi sokarız. Dördüncü göreve geldik. 500 kaktüs. Yaratık ya. Yalnız kaktüsleri zaten arka arkaya şuraya dizmişler abi. Bu kadar mı yani? Ha iyi. Kaktüsler hikaye, uçmak şahane. Yani aslında kaktüslerle bir işimiz yok. Abi render olayını görüyor musunuz oyundaki hata şeyini ya? Yani 10 metre yakına falan gelince hatta daha böyle şey ortaya çıkıyor. 40 metre al işte bak, bundan bahsediyorum. 40 metre abi. 40 dedi, 215 atladık. 5. görev. Belli ki 382 kilometreye hız kapanı falan bir şeyden geçeceğiz. Bu tam bize göre bir iş. Yine alengirli bir yol tarifi başlangıcı olmuş.
In 100 meters, turn right.
Süremiz bayağı var abi. Bu canavarla bu süre içerisinde oraya ulaşırız. Sen gene de ama ondan geriye say. <laughs> Yok, ondan geriye sayamayacak abi. Otobana çıktık şimdi. Çatara patara ulaşırız vallahi. 382 evet. Artık hızlanmamız lazım.
In 400 meters, turn sharp left.
Aslansın kaplansın. Çerez.
Turn sharp left.
İşte bu kadar abi. Tereyağından kıl çeker gibi. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. O 88 numaralı Mustang RTR buraya gelecek. Alete bakar mısın ya?
Bununla bize drift yaptırsan. Barış yerine yarışın. Peki. Kendimize meşgale yaratalım mı gene? Kaşınmaca. Kaşınmacalı Süper Seven. Süper seven. <laughs> Biz süper severiz aga. Oğlum çok kolaydı bu ya. Nasıl 6. görev? Ve son göreve geldik abi. Güzel. Apollo Intensa Emozioni. Ne yapmışsın ya? Bir ablamız mı kullanıyor bu aracı? Ama avatarı erkek. Neyse hadi öyle olsun. Hız kapanı mı? Gerileceğiz mi? Gerilme gereği olursa geriye gideriz abi. Önce bir deneyelim. Çünkü yüksek bahis değil bu. Evet, 324 de geçtik abi. Gene de böyle şeyleri seviyorum işte. Bak, 1 kilometreyle. 88 numaralı Mustang RTR aldık abi. Bu sefer şöyle bir değişiklik yapalım. Azıcık şu arabanın etrafından dönüp çok kısa süre bir gazlayıp sesini de duyalım. İşte 88 kapı numaralı Ford Mustang RTR. Yaratık ya. Direksiyona bakar mısın? Ver yanı oğlum. Ver yanı. Aslan parçasına bak. 200'de sal beni diyor. Tabii bu işi esasında düz vites yapmak lazım ama şu an araba bize çok zorluk çıkartmıyor abi otomatikteyken de deyip yoldan çıktık. Canavar ya. 88 numaralı Mustang'i değil de 25 numaralı RTR Mustang'i Forza Horizon 4'te drift ayarı yapıp bayağı bir kullanmıştım arkadaşlar. Baksana abi şuna. Cillop tabii ki güzel açı verilebilir. Otomatikte olduğumuz için veremiyoruz abi. Şimdiden duyar gibiyim ya. O zaman niye düze almıyorsun diye. Çünkü kısa süre kullanacağız. Hatta şimdi bırakıyoruz abi.
Canavar ya. Abi şu ön lastiklere bakar mısın? Bak ön tekerler nasıl offset'ti dışarıda. Arkalar biraz daha işte çünkü drift ayarı olduğu için arabada ekstradan. Evet arkadaşlar, Super 7'ı da tamamladık. Bundan sonra Super 7 videosu çekersek abi araba veriyorsa bir de o arabaya bir bakalım ama değil mi? Bakmamamız, direkt alıp devam etmemiz saçma da olabiliyor bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.